Herkese merhabalar, iyi akşamlar. Bir online söyleşimize tekrar hoş geldiniz. Bugün kurucumuz Gülay Hanım'la birlikte sekiz, dokuz, on ve on bir sınıflar için yapacağımız, on beş Ocak Cumartesi günü yapacağımız bursluluk sınavı hakkında bilgilendirme yapacağız. Öncelikle hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Eee, iyiyim, teşekkür ederim. Eee, sen nasılsın?
Sağ olun hocam, ben de iyiyim. Ee, iyi yayınlar diliyorum şimdiden sizlere.
Sağ ol, herkese iyi yayınlar, herkese iyi akşamlar diliyorum ben de.
Ee, hocam e, şimdi biliyorsunuz bu cumartesi günü deneme, e, pardon bursluluk sınavı yapacağız. E, bilindiği üzere bu bölgenin en köklü kurumları arasında başı çekiyorsunuz. Yıllardır kurumunuz adına birçok bursluluk sınavları yaptınız. Bu sınavlar tabii ki bilinirliğinizi daha da arttırdı. Fakat e, siz her zaman olaylara farklı bir pencereden bakmasını her zaman bildiniz hocam. E, sizden bu akşam bu bursluluk sınavlarının e, sizlere kazanımları neler oldu? Bursluluk sınavlarından daha e, öncesinde yaptığımız çalışmalar e, yine bunların kurumumuza ve e, bizlere kazanımları nelerdir? Bunun hakkında küçük bir e, bilgilendirme ve bir sohbet havasında bir yayın e, yapmayı diliyorum. E, öncelikle hocam şöyle bir soruyla başlamak istiyorum ben size. Bursluluk sınavları e, hani bir öğrenci için nedir? Veli için ne kazanımları vardır? Bunun hakkında bilgi verir misiniz?
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Eee, bursluluk sınavının evet gerçekten hani ka- farklı farklı kişilere, yani öğrencilere katkısı başka, velilere bak katkısı başka, kurumlara katkısı başka, eee, bizlere de katkısı başka oluyor, eee, açıkçası. Eee, senin de dediğin gibi ilk aslında, eee, kurumun biliri-, bilinirliğini arttırıyor. Yani hani kurumu, eee, daha çok insanın tanımasını sağlayan aslında sınavlardan bir tanesi. Eee, bütün özel okulların, eee, yapmak istediği, eee, bir sınavdır. Her sene yaptığı ve kendisini, eee, tanıtmaya çalıştığı bir sınav, sınavdır aslında. Peki biz Pelikan olarak, e, bursluluk sınavını hani bunların yanında bize ne katkısı oluyor? Biraz aslında onlardan bahsetmek istiyorum. Mesela biz bu seneki bursluluk sınavında biliyorsun, e, broşürlerimizi öğrencilerimizle ve öğretmen arkadaşlarla sen, ben birlikte çıktık biliyorsun, e, dağıttık ve her gün, e, okul okul, e, dolaştık öğrencilerle birlikte, e, ve broşür dağıttık.
Evet hocam.
Aslında burada bizim kendi öğrencimizin, öğrencimize yapmak istediğimiz şey şu: çocuğun sosyalleşmesini ve hani, e, diğer insanlarla iletişim kurmasını, eee, sağlama, sağlayan bir, eee, iş diye düşünüyorum ben. Eee, ben, eee, daha çok işte iletişimi kurabildiğin, hani, hani o broşürü verirken ya da karşıdaki insan broşür alırken aslında bir şey yapıyorsun, bir iletişime geçiyorsun. Ve bu iletişimi eğer rahat bir şekilde yapabiliyorsun aslında, yapabilmeyi eğer küçük yaşta öğreniyorsan bir sonraki aşamada bunu bence hayatının her aşamasında kolaylıkla yapabileceğini düşünüyorum. Yani benim için, e, broşür dağıtmak ya da işte öğrencilere bu yaşlarda yaptırmak, e, bir ders gibi, yani fırsat eğitimi gibi bir eğitim olduğunu düşünüyorum ki bu sene seninle yaklaşık olarak dokuzuncu ve onuncu sınıf öğrencilerimizden, on birinci sınıf öğrencilerimizden bir yaklaşık olarak bir otuz tane götürdük sanırım her gittiğimizde.
Evet.
E, üçer, üçer dörder tane öğrenciyle beraber gittik.
Evet hocam, haklısınız.
E, ve gittiğimizde öğrencileri işte diğer okullara götürdük ve aslında orada da öğrencinin kendini diğer öğrencilerle karşılaştırmasını da sağladık aslında. Çünkü çıkan öğrenciler hakkında öğrenciler yorum yaptı mesela bizim kendi öğrencilerimiz. Sonuçta kendini onlarla ister istemez karşılaştırmış oldular. Biz sonuçta kendi öğrencilerimizi diğer kurum öğrencileriyle karşılaştırmış olduk. Yani hani aslında burada bize kendi Pelikan öğrencilerine ve öğretmenlerine ya da bize, yetkililerine aslında bu bakımdan çok büyük bir kazancı oldu. Ki diğer bursluluk sınavına giren öğrencilerde de aslında onlara da başka bir katkısı var. Ben bursluluk sınavına girecek olan öğrencilere buradan başarılar diliyorum ve nasıl bir katkısı diye sorarsan özellikle lise öğrencilerinde biliyorsun Y K S ve T Y T öğrencileri uluslararası bir sınav ve e, belirli okullarda bütün öğrencilerle sınava girdiğin bir sistem. Yani sen normal şartlarda okulunda, denemelerde okulundaki sınıf arkadaşlarına girerken T Y T ya da yani Y K S sınavında değişik öğrencilerle e, sınava giriyorsun. Aslında bir ön provasını yapmış oluyorsun bursluluk sınavıyla. Çünkü bursluluk sınavına her okuldan öğrenci başvuruyor ve her okuldan öğrenci başvurduğu için de onlarla aynı e, ortamda sınava girmiş oluyorsun. Yani kendi arkadaşlarının dışındaki diğer öğrencilerle e, aslında Y K S'nin bir provasını yapmış oluyorsun. E, böyle bir artısı e, var diyebilirim. E, yani benim bursluluk sınavı ile ilgili en çok dışarıdaki öğrenciler için e, söyleyeceğim e, konulardan bir tanesi bu. E, mesela bugün işte bir tane öğrenciye sordum ben, e, Pelikan kurstaki bir öğrenciye sordum. Senin için bursluluk sınavının önemi nedir diye sorduğumda bana şöyle bir cevap verdi. Çok hoşuma gitti. Yani dedi hocam ben L G S sınavında işte onda sözel ve sayısal olmak üzere iki beş şekilde sınava giriyorsun. Ama burada o şekilde girmeyeceğim. Bütün hepsine birlikte gireceğim. Benim için karma bir şey olacak ve denemiş olacağım dedi. Aslında çocuk bu, burada da kendini bir şekilde denemiş oluyor ve kendini diğer öğrencilerle karşılaştırmış oluyor, kıyaslamış oluyor, kendisinin yerini görmüş oluyor. Bir de şöyle bir şey var biliyorsun, özellikle lise öğrencilerinde Kararı ailelerden ziyade öğrenciler ve eee, öğrencilerin kendileri veriyor. Aslında bursluluk sınavına başvuran öğrenciler, eee, yani, hani, üniversite sınavını aslında bir nevi daha ciddiye alan öğrenciler, öğrenci profili oluyor.
Evet.
Çünkü, eee, orada kendini deniyor ya da, işte, burs almak için ya da, eee, okulda burs almak için böyle bir arayışa aslında girdiği sınıftan itibaren başlamış oluyor. Yani dokuzuncu sınıfta eğer sınava giriyorsa kendini dokuzuncu sınıftan itibaren sınava hazırlamak için uğraşan, eee, oluyor ya da, işte, onuncu sınıftaysa onuncu sınıf için de aynı şekilde. Çünkü bursluluk sınavına öğrencinin kendisi karar veriyor. Yani sınava sınava çünkü biz, hani, a eee, broşür dağıttığımızda ya da, eee, velilerle görüştüğümüzde bize hep şu dönütü veriyorlar. Eee, çocuğum isterse, eee, diye bir böyle bir dönüt alıyorsun. Yani kim istiyor? Yani belli bir hedefi olan, gelecekte, hani, üniversitede hedefi olan, eee, ve bunun için bir yol çizen ve o o yolda yürüyen öğrenciler aslında daha çok, eee, okulların, özel okulların bursluluk sınavına girmiş oluyor. Yani öğrenci açısında bir Pelikan öğrenciler için ayrı bir katkısı varken dışarıda dışarıdaki öğrenciler için de ayrı bir katkısı var diyebilirim. Eee, bizim için katkısı ne? Eee, bizim aslında, eee, şöyle bir şey oldu. Yani biliyorsun bir sürü okul, yani bu süreçte bir sürü okul ziyaret ettik, bir sürü tanıdığımız, eee, eski arkadaşlarımızı ziyaret ettik, eee, yeni müdürlerle tanıştık, yani yeni öğretmen arkadaşlarla tanıştık. Yani aslında orada kendimizi konu ettik. Bu da bence hani Pelikan için de, eee, güzel bir şey oldu diye düşünüyorum. Eee, yani bizim için hani kendimizi tanıtmak, kendimizi hatırlatmak için aslında bir fırsattır diye düşünüyorum bursluluk sınavı ile ilgili kurum olarak.
Eee, hocam çok teşekkür ederim. Eee, son değindiğiniz konuya ben de biraz, eee, değinmek istiyorum. Eee, evet, biz bütün kurum olarak, eee, bu bursluluk sınavı tanıtımını yaparken hep birlikte destek veriyoruz. Hatta bugün gittiğimiz okullardan bir tanesinde, eee, buradan da, eee, selam söylüyorum, Vedat Hocam'a uğramıştık. Eee, Vedat Hocam'ın birkaç tane, eee, kelimesi, cümlesi gerçekten, eee, beni çok bilinçlendirdi. Hatta, eee, diğer yaptığımız ziyaretlerde, eee, okul müdürlerinin işte okullar için yaptığı çalışmaları gördük. Bizler bazen, e, iş yoğunluğundan dolayı kendi içimize hapsoluyoruz. Kendimiz böyle, e, sadece okulumuza k-, kapanıyoruz. Bu şekilde okul ziyaretleri yapıldığında ya da, e, dışarı çıktığımız zaman, e, kendi eksiklerimizi de okulun bir tık daha nasıl ileri gidebilmesi gerektiğiyle ilgili çalışmalar görüyoruz. Ki yine keza, e, aynı şekilde okulların çıkışında öğrencilerle, e, diyalog kurup onlarla, e, muhabbet edip, sohbet edip yine, e, hem dışarıdaki okulları hem de, e, dışarıdaki okuldaki öğrencileri ve kendi öğrencilerimizi kıyaslama şansımız oluyor. Bu anlamda, e, bize çok çok büyük faydası oluyor.
Eee, şunu değinmek istiyorum ben, siz de bahsettiniz zaten. Eee, lise öğrencisi gerçekten, eee, bursluluk sınavlarında kendisi, eee, başvuruyor. Hatta o gün canı isterse geliyor, canı istemezse gelmiyor. Hep bununla bu zamana kadar çok ça- savaştık ve uğraştık. Eee, ya burada ben velilerden birazcık destek istiyorum. Çünkü bursluluk sınavları, eee, özel okulların, eee, öğrenciye ulaşmasının en kolay yoludur. Burada bazı, eee, öğrenciler, eee, ki özellikle lise öğrencileri ailelerine çok fazla masraf çıkarmamak için, eee, çok derin düşünürler ve hani, eee, eğitime harcanan, eee, yapılan yatırımı masraf olarak görürler. Eee, ya burada bu masrafı daha da azaltmak için işte bursluluk sınavları onlar için bir şanstır. Eee, biz de hani bu cumartesi yapacağız. Buradan herkesi davet ediyorum kesinlikle. Eee, yapı aldıkları başarılı, yap, aldıkları derecelerle oradaki masrafı biraz daha azaltabilirler. Eee, ve yine sizin de dediğiniz gibi, eee, ulusal sınavların bir, eee, nevi şey oluyor, provası oluyor bu sınavlar. Eee, bizim öğrencilerimiz, eee, dışarıdan gelen öğrenciler, eee, yani şu an Fen Lisesi öğrencisi de aynı sınava giriyor. Yine üniversite sınavındaki gibi meslek lisesindeki öğrenciler de aynı sınava giriyorlar. Ve orada kendilerini gerçekten, eee, bir prova niteliğindeki bir sınava sokacaklar ve orada derecelerini görecekler. Şimdi hocam peki size başka bir, e, daha soru sormak istiyorum ben. Şimdi bursluluk sınavı, e, evet gezdik, e, yapıyoruz, e, uğraşıyoruz. E, bunun sonucunda biz de, e, bir de bildiğim, e, şunu değinmek istiyorum. Kurumunuzda öğretmenler bursluluk sınavı gerçekten çok ciddiye alıyorlar ve bununla ilgili önceden çok, e, hazırlık yapıyorlar. Onlarla ilgili toplantılar falan yapıyorlar. E, ve öğrenciye sınav yaparken, e, yani hiç, e, tanımadığımız öğrenciyle bile sınav gözetmenliği yaparken onların hatalarını çıkartıyorlar. Ve bildiğim kadarıyla da, e, veliler görüşmeye geldiğinde öğrencinin sınavdaki, e, hatalarını, e, görüşmelerde bildiriyorsunuz. Yani sınav taktiklerini tanımadığımız, yani daha ilk defa tanıştığımız öğrenciye duyuyorsunuz. Bunun faydası ne olur sizce öğrencilerinize, sınava giren öğrencilere?
Eee, bir daha şey, tam olarak şey yapamadım, yorumlayamadım soruyu.
Hocam şimdi şey demek istiyorum. Yani sı- bursluluk sınavını gerçekten, e, o öncesinde çok derin bir, e, çalışma yapılıyor kurumunuzda. Yani biz şu an öğretmenlerle sürekli iletişim halindeyiz ve planlarımızı yaptık ve cuma akşamı toplantımızı yapacağız.
Evet, evet. <unintelligible>
Ve buradaki öğre- öğretmenlerimizle birlikte sınava giren öğrencileri gözetmen olan öğretmenlerimiz, e, sınav taktikleri çalışmaları yapıyorsunuz ya. Hani onlardaki çalış, oradaki gözetmen formlarındaki çalışmalar yapılacak.
Evet.
Bu, e, görüşmeye gelen öğre-, velilere de bunlar aktarılacak. Bunun faydası ne olacak yani hani sizce?
Evet. Evet, aslında şöyle, hani, şimdi tam olarak oturdu zihnimde. Yani çünkü şöyle, yani bizim, eee, sonuçta kendi öğrencilerimize, yani, hani, ister ortaokulda ister de lise s eee, kanadında olsun, he bütün öğrencilerimize biz, eee, sınava oturmadan önce bazı özellikler, davranışlar kazandırıyoruz biliyorsun.
Hı hı.
Yani bu davranışları, eee, yani, hani, eee, beden zihin uyumu diyoruz biliyorsun ve buradaki, hani, vücut çünkü, ııı, sınavlar hangi sınav olursa olsun, eee, çocuğun ya da insanın bilinçaltının ortaya çıktığı sınavlar. Yani aslında orada sınavda çocuğun bilinçaltını gözlemliyorsun. Eee, yani gözlemlemeyi gözlemlediğinde orada eksiklerini çok net bir şekilde görebiliyorsun. Yani çocuk, işte, mücadele edebiliyor mu ya da, işte, ımm, çabuk mu pes ediyor ya da, işte, altını çiziyor mu ya da zihni dağılıyor mu? Bunları çok rahatlıkla görebiliyorsun. Biz bu bursluluk sınavında biliyorsun beraber karar verdik. Yani orada çocukların özelliklerini, eee, liste hâlinde alıp, eee, velilerle paylaşıp, eee, burada nasıl iyileştirme yapılabilir? Bunun hakkında bilgi vermek istiyoruz. Aslında, hani, bu da bizim Pelikan'a özgü bir sistem biliyorsun. Bizde, işte, çocuk, işte, elini koyduğun koyup da, işte, bu şekilde sınav çözmesine izin vermiyoruz. Çünkü, eee, bey beyin belli bir süreden sonra vücudun istediği şekilde, eee, davranmaya başlıyor. Yani uyumak istiyor açıkçası. Ondan dolayı da biz, işte, öğrencinin genelde, hani, sınavda dik oturmasını, eee, ve de, eee, sınava odaklı bir şekilde girmesi için bazı taktiklerimiz oluyor. Tabii bunu bursluluk sınavı esnasında değil ama liste şeklinde, öğrencilerle ilgili liste şeklinde yapıp bunu velilere velilere bu konuda detaylı bilgi vereceğiz. Eee, hani de onu da buradan duyurmuş olalım. Sınav taktiklerinde yaptığımız çalışmaları aslında bursluluk sınavında öğretmenlerimiz, eee, gözetleyecek, gözem gözlemleyecek ve öğrencilerin karşısına biliyorsun bez bazı şeyler var, eee, davranışlar var. Hangi davranışları yapıyorsa bunları bilgilendirme yapacağız ve veli geldiği zaman bu bilginin tamamını veliye ya da öğrenciye, lisede öğrenciye vermek daha mantıklı geliyor bize. Ona aynı şekilde aktaracağız. Çünkü çocuğun, eee, bir sonraki aşamada kendindeki eksikleri için belki, eee, bir nebze olsa bir şey yapmış olabiliriz diye düşünüyorum.
Evet, yani hocam bu verdiğiniz cevaptan da şunu çıkartıyoruz değil mi? Ee, yani biz eğitime sadece hani sınava girip öğrenci çıkmasın ya da ne bileyim eğitimde neler gerekiyorsa hani sadece akademik bilginin de sınavdaki duruş, davranış bunlar ne kadar önemli. Bunların da, e, yani bunlara dikkat edip bunlar hakkında da eğitimlerimizi devam ediyoruz ve bunu da uygulamak istiyoruz bütün herkese. Çünkü yani, e, sadece bir akademik bilgiyle olmuyor ve sınavdaki taktikler, o davranışlar çok çok değerli. Ve yani öğrencinin bazı başarısızlıkları sadece konuyu bilmediğini, e, sanıyor veliler.
Eee, ve biz bunları sınav e, sonucunu açıklarken velilere tek tek açıklıyoruz. Hani öğrenci şu şu dakikada dalmış, öğrenci şunu yaparken işte ayağını sallamış, bunu yapmış, şunu şekilde e, hataları var diye bilgilendirme yapıyoruz. Hani burada da hani bizim amacımız e, evet hani bursluluk sınavı yaparken okulun bilinirliğini arttırmak ama bizim e, buradaki altında yatan asıl e, hedefimiz öğrencisini, velisini çok daha iyi tanıtmak için elimizden ne gerekiyorsa bu kısa süre içerisinde bunları yapmak oluyor.
Yani, şöyle de bir şey var biliyorsun, yani, hani, mesela ben hep, eee, şuna inanıyorum, yani, sonuçta bir ağaç bir insan için kesiliyor. Çünkü kâğıt yapılıyor ve onun üzerine bilgi konuluyor. Onun için o ağaç eğer, eee, dünyada bütün canlılar için, eee, üretim yapan, oksijen üreten, besin üreten bir şey, bir canlı insanlar için kesiliyorsa ve bilgi o bilgilendirmek için kesiliyorsa, eee, bence orada yapılması gereken en önemli davranış o bilgiyi doğru bir şekilde o kişiye ya da o insana ulaştırmak gerektiğini düşünüyorum. Ya da o esnada eksiklikleri neler varsa onunla ilgili yapılması gerekenler neyse onu yapmak gerekiyor ki biz bu sınavda biliyorsun bunları yapacağız. Yani öğrencinin, hani, hangi davranış sınavla ilgili ya da bilinçaltıyla ilgili nasıl, eee, sıkıntıları varsa bununla ilgili, eee, biz çocuklara, eee, çalışma yapmış olacağız ve çocuklara ve ailelere bunu vermiş olacağız. Buradan da bunu herkese iletelim.
Evet hocam, bu da Pelikan'ın diğer kurumlardan en büyük farklarından bir tanesi de oluyor.
Evet, evet.
Ee, hocam var mı başka eklemek istediğiniz bilgi?
Başka hiç eklemek istediğim bir şey yok. Iıı, teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Hocam sizin de ağzınıza sağlık. Verdiğiniz bu çok değerli bilgiler için. Ee, buradan tekrar hatırlatmak istiyorum. Ben e, on beş Ocak Cumartesi günü sekizinci, dokuzuncu, onuncu ve on birinci sınıflar için bursluluk sınavımız olacaktır. Lise kampüsümüzde olacaktır sınavımız. Ee, başvuru yapmak, e, yapmamış olan öğrencilerimize e, bizim web sitemizden başvuru yapabilirler. E, herkesi sınavımıza davet ediyoruz. E, herkese iyi akşamlar diliyorum. E, yarın da Sibel Hocamızın söyleşisine herkesi tekrardan bekliyoruz. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar, iyi akşamlar. Ben de herkese iyi akşamlar diliyorum. Sınava girecek bütün öğrencilere başarılar diliyorum.